Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm setinden, yeni bölüm kamera arkası set hallerinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın setten paylaşılan en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.